Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm.
Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm.
Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm.
Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onu yanağından öpecek. Babası doktor tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm.